Hepinize selamlar saygılar dostlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'taki Shinobi Life 2 oyununu oynayacağız. Ben bu oyunu önceden biraz girip oynamıştım. Sizinle beraber sıfırda oynamak istiyorum. O yüzden rünlerimi değiştireceğim. Ben sıfır rünlerle oynayacağım oyunu. İlk başta temel rünlerimizi değiştirelim. Şey çıktı, elektrik kullanmıştık zaten. Bulmasın, ateşte kullanmıştık. Kullanmadığımız ürünleri açalım önce. Toprak ürünü de kullanmıştım. Bu hava mı? Elektrik kullanmıştım. Ben en iyisi kullanmadığım bir ürünü bulduktan sonra arkadaşlar videoya devam edeyim. Arkadaşlar sabahtandır <laughs> çeviriyorum, kullanmadığım bir ürün bulamadım. Ben de bu yüzden şey yapacağım. Rastgele tıklayacağım, artık hangisi gelirse. Zaten seviyem düşük, 3 seviye falan da şey attım. Hemen reset attım. Yeniledim yani. Artık bakalım ne gelirse onu kullanacağız. Ateş mi geldi şimdi? Yani ateş olmaz, bir daha çevirelim bunu. Şeyi de öyle yapacağım şu an. Ne gelirse onu kullanacağım. Tamam. Bir tane rüzgar, bir tane ateş. Buradan gelen ne geliyor? Neyse biz hakkımız olsun. Bu ürünler baya kötü. Bu sonucu artık ne gelirse odur. Aynı şey gelse hariç ne gelirse odur artık.
Peki siz mi geldiniz? Neyse. Bunları mecbur kullanacağız. En iyisi oyuna başlayalım. Ha, bizim oyun içinde bir sürü kullan. Ha, onlar siz kullandı zaten. Başta burada gelelim, seviye kasmaya başlayalım yavaş yavaş. Belki bir öğretici bir video da olur bu. Oyuna geçtiğimde ben en iyisi devam edeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyuna geçtim. İlk başta size bir oyunu anlatayım. Oyun nasıl bir şey. Ve gördüğünüz gibi NPC'ler dolaşıyor. Olanlar şey görevlerinden oluşuyor. Yemek dağıtım görevlerinden oluşuyor. Böyle kedi falan, Naruto izleyenler bilir zaten. Hani ilk başlarda kedi falan topluyorlardı ya mesela. O görevlerden oluyor. Evlere yemek dağıtma. Mavileri ise yabani ot ile yazı yazanlara, grafiti yapanlara, grafitilerini temizlemek için olan şeydir, görevdir. Şöyle yabani ot var mesela şurada. Toplayalım onları. Yabani otlar toplayalım. 4 tane olacak. Bunları topladığımız zaman bize hem para veriyor de şey veriyor. Seviye veriyor. Yani aldığımız elementin hepsini fullemişiz zaten biz. Bunu da hepsini fullemişiz. Nasıl ki böyle? O zaman en başa geri dönüyoruz. Çok güzel, çok güzel. Bunu gördüğünüz gibi topladım. Hem para verdim, hem de seviye verdi bana. Gördüğünüz gibi seviye de arttım. Ben map 5'e ışınlayıp geri geliyorum.
Customize your avatar. Get bloodlines through spinning or the RC shop.
Hadi bakayım, çıkıyorum. Şansımıza ne gelirse artık. Zaten. Ben zaten onların hepsini fullemişim. Zaten yapacağım bir şey yok da. Bunları ben yapayım yani. Bunların arasında çok fullemedim, bayağı çok var. Bunlar da geleceğini sanmıyorum. Daha dandik olanlar geliyor. Nadirleri biraz daha zor. Mesela bu dandik. Geçtir bunu. Tahta da dandik. Onları ben fullemişim. Fullediğim için değiştiriyor. Hemen kullanmaya devam ederim de. Bu buharı fullemişim. Buz da fullemişim.
En iyisi ben rün çıkardığımda geri döneyim. Arkadaşlar bir tane farklı bir şey çıkardık. Bu kalsın. Bunu hiç şey yaptığımı hatırlamıyorum. Kullandığımı hatırlamıyorum. İkinci slotu değiştireceğiz artık. İkinci slotu da bir tane bulduktan sonra hemen geri geleyim ben. De belki şimdi bulurum. Yok, kristali kullanmışım. İkinci slotu bulduktan sonra geri dönüyorum. Arkadaşlar böyle bir değişik bir şey bulduk ya. Neyse. Hadi başlayalım oyunumuza. Şuradan play diyelim. Ben ilk başladım. Ben en iyisi size oyunu da az biraz öğreteyim. Değil mi? Böyle anlatım olsun, şey olsun. Şimdi oyuna girdiğiniz gibi ilk başta karşınıza böyle bir ekran geliyor. Yukarıda önce edit mod var. Edit moda girdiğimiz zaman burada çarpan var.
Where the drip, man? Where the drip? Is that all you have?
Tabii siz İngilizce mi kullanıyorsunuz, Türkçe kullanıyorsunuz onu bilmiyorum. Burada kıyafetlerimizi özelleştirme yerleri var. Mesela şurada ten rengimiz var. Burada ten rengimizi ayarlayabiliyoruz. Bu ne rengi? Bu göz rengimiz miydi? Hayır, bu ne rengi? Bu da şu an göstermiyor. Bunu bir beyaz yapalım. Neyse. Burası işte kıyafetlerimizi değiştirmemiz alan en üstteki. Onun bir altındaki bizim ana şeylerimiz, ana runlarımızın gösterdiği bölüm. Arkadaşlar şu yukarıda dönüşüm var. Muhtemelen siz de ilk başladığınızda azdır. Bir iki tane tek çevirebilirsiniz. Ya bir ya da iki. Onları düzgün kullanmaya çalışın. Çünkü uzun bir süre onları kullanacaksınız. Onları kullandıktan sonra oyun içerisinde size farklı bir şekilde daha anlatacağım. Nasıl döndürme hakkı kazanacağınızı. Ondan sonra şu onun bir altında ise kan yoluyla kazandığınız rünler var.
Bunlar en önemli olanları. Bu ürünler ürüne göre daha önemli. Normal ürüne göre daha önemli. Şimdi bunlarla canavar çağırabilirsiniz. Yani çoğu şeyi bunlarla yapacaksınız. Onun bir altındaki ise sizin toplam olarak aldığınız bütün ürünler burada gözüküyor. Şimdi derseniz ben ürün alıyorum ama burada gözükmüyor. Kitli. Mesela bende ateş var ama burada kitli. Bazıları üstünde kitli şey yapmanız lazım. Mesela normal ürünleri direkt alamıyorsunuz istediğiniz gibi. Mesela normal ürünlerin hepsi kitli olur. Bunları çevire çevire alırsınız. Ama şu kan yoluyla alınan ürünleri isterseniz normal şekilde de alabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, bir tane kan yoluyla açtım ürünüm var mı benim? Hemen bir bakalım. Evet, mesela şu ürünü kan yoluyla açmışım ben. Şu parti numarası var değil mi? Mesela bu zorluğu belli ediyor. 15 üzerinden bir, yani 15'te bir çıkma ihtimali var bunun. Bunun üzerine tıkladığımızda slot 1, slot 2, slot 3, slot 4 var. Slot 1 ile 2 ücretsizdir. Slot 3 ile 4 de şeydir, ücretlidir. Yani Roblox alıyorsunuz. Aldığından aracı dükkanı var. RC dükkanı şu sol alttaki RC'yi şey yapıyor, kullanıyor. Şu RC'niz ne kadar yüksekse o kadar burada satın alabiliyorsunuz. Bir de burada rünler de var gördüğünüz gibi. Buradaki rünleri de satın alabilirsiniz. Mesela bu 120.000 RC. Bende 50.000 RC var. Ben bunu alamam mesela. Burada skill'ler alabilirsiniz yani. Hemen şuradan da çıkalım. Burada da burada play var. Oyuna oradan başlayacağız. Burada game mode var.
Shino has a lot of game modes for entertainment purposes.
Şu home'dur, evinizdir. Ben geri kalanlarına girmedim. Geri kalanlarını bilmiyorum. Zaten burada pek bir işinizin olacağını da düşünmüyorum. Ben şu üstten geri çıkalım. Bu oyuna direkt başlayalım. Bu videomu hem öğreteceğim de ilk bakış değil mi? Zaten oynadım. Beğenirseniz artık çekerim bunun bölümlerini. Bu bölüm bir öğretici bölüm olsun. Sanki biraz da uzun sürecek ama. Neyse, ben montajla biraz kısaltırım bunu. Oyuna girsin, ben devam edeyim en iyisi. Evet arkadaşlar, oyuna girdi şimdi. Gördüğünüz gibi envanterimizde hiçbir şey yok. Şu aşağıda gördüğünüz envanterimiz, şu tuşlara basarak skill'lerimizi kullanabiliyoruz. R, T, Y, F, G gibi harflerle skill'lerimizi kullanıyoruz biz. Öncelikle M'ye basıyoruz. M'de istatistiklerimiz var en üstte. Görüyorsunuz şurayı. Oraya bastığımız zaman şurada istatistiklerimiz gözüküyor.
Şurada benim level'ım gözüküyor. 369 level'dayım. Şu kapı olan yer puanımızdır bizim aslında. 108 puanımız var. Bonus rap'i bilmiyorum. Bende de 0. Daha keşfedemedim onu. Bazılarında gördüğünüz gibi rap eksi 56'dadır. Şurada 108'i görüyorsunuz. 10 skill ver, onunla skill veriyor. Skill puanımız aslında o. Mesela şu en üstteki bizim şeyimizi, çakramızı gösteriyor. Şu en alttaki de HP bizim canımızı gösteriyor. Ortadaki bizim saldırı hasarımızı gösteriyor. Mesela üstünde şu artıya doğru geldiğinizde ne artı verdiğini gösteriyor. Silah hasarı, ağır hasar, tecrübesi hasarı, savaş hasarı. Onun bir üstündeki ise çakra gücümüz. Yani mesela bunu ne kadar yükseltsek o kadar daha güçlü vururuz rakiplerimize. Bir altına gelelim. Burada ninja araçları var. Burada iksirlerimiz var. İksirler bazı savaşlarda çok önemli oynuyor. Mesela ben şeyi kullanıyorum. Şu şırıngayı kullanıyorum. Şu şırınga çok aşırı derece çakra veriyor bana. Bazı savaşlar çok çok önem taşıyor onlar. Bir alta geldiğimizde şurada gördüğünüz kılıçlarımız var. Şurada ilk kılıç zaten kilit. Şimdi size şunu anlatayım. Şu iki tane top rulo gibi olan şeylerin şeyini bulmamız lazım bizim. Onun ismi neydi? Genjutsu. Genjutsu olması lazım. Yanlış değilsem. Yok, Genjutsu bir jutsu'ydu. Neyse işte bunlar kilitlidir. Tamam mı? Üstünde normal kilit resmi olan varsa parası ödemeyi bekliyor olanlardır. Şimdi bunlar nasıl kilidini açacağımızı söyleyeceğim. Burası bu kadardı. Şurada eleman var. Eleman bizim normal şeyimiz zaten. Kullandığımız ilk büyüler. Büyü değil, ürünler. Şimdi benim hem suyla ateşim var burada. Ben suyla ateşi kullanmaya başlayayım. Şimdi ise nasıl tuşlara tanıdığınızı göstereyim. Üstüne tıklıyoruz. Burada R tuşuna ata var. Bu R'ye basıyoruz. Mesela buna T tuşuna atıyoruz. Bunu da Y'ye atayalım. Bunu da F'ye atayalım. Gördüğünüz gibi tuşları da böyle atıyoruz. Burada kanatı var. Asıl önemli olan kısmı kanatlıdır. Şimdi kanatı eğer şanslıysanız ilk oyuna başladığınızda güzel bir şey gelme ihtimali çok düşüktür. Ya toprak gelir, ya taş gelir, elektrik gelir, ateş gelir. Böyle saç dandik dandik şeyler gelir. Ama eğer şanslıysanız böyle özel şeyler çıkarırsanız şöyle mesela bunların dönüşümleri var. Şu tek yazan kısım dönüşüm kısmıdır. Mesela bu 500 level ulaştığı zaman dönüşebileceğim. Şu yandaki teki ise 400 level ulaştığında dönüşebileceğim. Bunların bazıları çok pahalıdır, bazıları ucuzdur. Mesela bazıları yarım milyon Rayo istiyor. Yarım milyon Rayo istediğine göre bayağı güçlü olduğu anlamına geliyor zaten. Bunlar level'lar var şurada. Kanatın level'larını yükseldikçe bunlar yavaş yavaş açılıyor. Mesela şu an 0 level'da ikisi de. Bu 70 level, 70 level olduğu zaman bu yollar açılacak. Onun bir altına geldiğimizde zaman şeylerimiz var.
Taijutsu var burada gördüğünüz gibi. Bu Taijutsu'ların da kilidini yavaş yavaş açarak kullanabilirsiniz. Şu aşağıdaki Taijutsu ben daha açamadım. Çok açmak istiyordum. Zaten bu Taijutsu'yu açmak için şey yapmıştım ben. Sıfırlamıştım oyunu. Onun bir altına geçelim. Zaten bende kilitli. Şimdi geldik önemli bir kısma. Şurada Naruto'yu izlediyseniz eğer ki orada kullanabildiğiniz canavarlar, dönüştürdüğü canavarlar göreceksiniz değil mi? O canavarlardan bende gördüğünüz gibi çoğu kapalı ama birini kilidini açmayı başardım. 868 level'a kadar getirdim ben. Bir bunu kullanayım önce. Şimdi bu canavar, şimdi birazdan size göstereceğim nasıl kullanıldığını. Bunlar da onların bossları. Bunları açtığınız zaman, bunları düştüğü zaman boss çağırıyor direkt. Biraz daha aşağı inelim. Bunlar da skill'ler. Bunlar farklı skill'ler. Mesela bunlar da şu yukarıdaki tıbbi. Mesela şu bize can veriyor. Onun yanındaki ölen arkadaşlarımızı uyandırıyor. Daha şu ikisinin kilidini açamadım ben. Şu da Naruto'dan yaptığı klon şeydir. Klon hareketi. Biraz daha aşağı inelim. Şimdi önemli birkaç tane şey var burada. Şimdi bunların bazıları çok pahalı. Unutmayın, Ryo ne kadar çoksa demek ki o şey o kadar iyi. Bunu aklınızda bulundursanız yeter zaten. Mesela şurada ben bir boss'u öldürerek kilidini açmıştım. Yani 3 milyon Ryo istiyor. Yani 3 milyon Ryo zaten anlaşıldığı gibi baya iyi bir şey. Bunu da kilidini açamadım ben. Şimdi onun altına inelim. Daha da önemli olan şeyler, sahabeler. Burada arkadaşlar öldürdüğünüz bosslarda çok zor olsa da bir tane sahabe düşürebilirsiniz. Mesela ben bir tane düşürmüşüm burada. Gördüğünüz gibi hemen şu H'ye takalım. Bu sahabeler çok çok güçlü oluyor. Siz bunun level'larını yükseltiyorsunuz. Normal sizin level'ınız gibi. Benimki şu an 500. level civarı bir şey. 500. level'da bile çok çok rahat diğer oyuncuları öldürebiliyor. Burada seyahatler var zaten. Burada istediğiniz köylere hemen ışınlanabiliyorsunuz ama en üsttekine basmanız lazım. İkincisi de lobiye ışınlanıyor. İlk başta olan yere ışınlanıyor. Burada ustalık aldığınız ürünleri gösteriyor. Bakın aldığınız ürünler kilitleri açık oluyor. Tamam, bunu almışım, bunu da almışım. Bunların kilitleri açık gördüğünüz gibi. Şu an bunu kullandığım için bu da açık. Şurada gördüğünüz gibi 25'te bir ihtimalle gelir bu. Bu da 12'de bir ihtimalle, 30'da bir ihtimalle de bu gelir. Şurada hileler var. Burada Roblox'u, burada görünüm var. Şu RC ile alınan şeyler, kontroller var burada gördüğünüz gibi. Burada hareketler var.
Mesela buna şey yapabilirsiniz. Envanter kaydedebilirsiniz. Mesela ben bu envanteri kaydetmek mi istiyorum? Hemen şuradaki kaynağa basıyorum. Sağ altta gördüğünüz gibi bu slota erişmek için bakın mesela oraya şey yapamıyoruz. Oraya slot koyamıyoruz. Şu 1 ile 2'ye slotları koyabiliyoruz. Şu an bu 1 ile 2'de benim slotum olduğu için ben koymayacağım. Kaynağa basıp slotlara koyup öldüğe bastığınızda da o slotları alabiliyorsunuz. Şimdi ilk başta ne yapalım? Size görev sistemini göstereyim ben. Ondan önce şu canavarı göstereyim. Gördüğünüz gibi Z butonuna direkt kendi kendine atandı zaten. Eğer ben Z tuşuna basılı tutarsam kırmızı bir alevden sonra, kırmızı çakradan sonra gördüğünüz gibi şeye dönüşüyorum. O kumdaki canavara dönüşüyorum. Gördüğünüz gibi bunlara dönüştüğünüzde istatistiklere geldiğinizde istatistikleriniz uçuyor. İstatistikleriniz uçtuğunda zaten daha güçlü oluyorsunuz. Bakın sağa baktığınız zaman HP'me 1800, Time'e 2200, INM 1800, C'me yine 1800 ona da veriyor. Şimdi size görev almayı göstereyim. Burada hemen yemek yiyebiliyorsunuz. Bu yemekte de canınız ve şeyiniz doluyor, çakranız doluyor. Şimdi mavi görevi zaten size anlattım. Kırmızı görevi de anlattım. Geri kalan önemli olan görev. Şu rulo şeklini görüyor musunuz? Hani Japonlar şey yazı yazıyor üstüne. Adını unutma şimdi onun. Hemen onu arayıp buluyorsunuz. Hemen gidip onun üstüne tıklıyorsunuz. Onun üzerine tıkladığınız zaman size görev veriyor. Bu görevlerle düşman öldürüyorsunuz şimdi. Gördüğünüz gibi şurada kırmızı bir şey ilmek çıktı değil mi? Kırmızı bir yuvarlak. Hemen oraya doğru gidiyoruz. Düşmanlar orada bize işaret veriyor. Gidip onları öldürdüğümüz zaman bize ROI verecek. Giderken size şeyi de anlatayım en iyisi. Nasıl token döndürme hakkı kazanacağımızı anlatayım. Token döndürme hakkı kazanan bilgisayarlar için tabi bu. L'ye bastığımız zaman gördüğünüz gibi böyle bir panel açılıyor. Bu panelde hemen aşağı iniyoruz. Gördüğünüz gibi bazılarının seviyelerini yapmışım. Kırmızı yer token çevirme şeyde döndürmesidir. Mesela burada bir tane veriyor. Bu görevleri yaptığımızda bir tane dönüşüm hakkı alabiliyoruz. Şurada da iki tane veriyor. Bunları yaptığınız zaman kaleme bastığınız gibi zaten o şeyi alırsınız. O görevleri alırsınız. Hem para koy ro'yu alırsınız, hem dönüşüm hakkını alırsınız. Ben gideyim şeyi döveyim. Şu bize işaret verdiği oradaki NPC'leri döveyim ben.
De şeyi de anlatayım ben en iyisi. Envanterimizdeki ismi neydi bunun? Şu güçleri kullanımını da anlatayım. Mesela şu su elementinin ejderi var en sonda. Onda R, bakın hepsini öldürdü zaten. Bayağı güçlü bir element. Hemen şuradan T'ye bastığımız zaman su elementi diğer elementini kullanıyoruz. Ne çıktı yani ejder kadar güçlü olmayan bir element. Ateş elementler arasında güçlü bir element. İlk başta alabileceğiniz en güçlü element ateş olacaktır. İlk başta ateşin ejderini kullanayım ben. Gördüğünüz gibi ejderini kullandım. Direkt kullandığım gibi öldü. Ve görevimiz şu an bitecek. Bittiği zaman para artışını göreceksiniz siz zaten. Ne kadar seviyeniz yükselse o kadar gördüğünüz gibi 21K'ydı 27K'ya çıktı. Sizin seviyeniz ne kadar yüksekse o kadar daha fazla roya kazanabilirsiniz. Şimdi diyorsunuz yok ben uğraşamam oraya gitmek oraya gitmek, seviye atlamak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi odunlar var. Bu odunlardan şey kasabiliyorsunuz. Vura vura skill kasabiliyorsunuz. Şimdi size şeyi de anlatayım. Ya da onu ben en iyisi ikinci bölümü anlatayım. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bu arada size şeyi de anlatayım. Otomatik nasıl vurmanızı anlatacağım. Mesela yemek mi yiyeceksiniz ya da bir tane şey gideceksiniz. Video mu izleyeceksiniz? Burayı açık mı bırakmak istiyorsunuz? Hemen şurada M'ye basıyorsunuz. Sol yazıya Shift ile klavye üst kısmındaki bir tuşuna basıyorsunuz. Hem işaretini attıktan sonra auto clicker yazmanız lazım sadece. Ondan sonra 10 yazdıktan sonra Enter'a bastığınız gibi zaten otomatik vuracak. Artık şeye gidebilirsiniz. Video izleyip ya video izlersiniz ya da yemek yemeye falan gidersiniz ya da uyursunuz. Şeyiniz böyle şey olur. Karakteriniz böyle buradan vurarak kasılır. Ama haydutları öldürmeye, haydutlar diyeyim ben onlara en iyisi. Haydutları öldürmeye gittiğiniz zaman karakteriniz daha hızlı bir şekilde kasılır. Bir de üstüne de para kazanırsınız. O rol çok çok önem taşıyor. Mesela bütün nerede her şeyi rol açıyoruz. Gördüğünüz gibi bu skill'leri dahi rol açıyoruz. Bu elementleri de rol açıyoruz. Yani ne varsa rol açıyoruz kısacası. Arkadaşlar ilk videomuz umarım bu kadar, ilk videomuz bu kadar olsun. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Ben sanki bir şey unuttum. Videomuzu yorum atan insanların ismini okumayı unuttum ben. Şimdi ilk videomuza yorum atan ilk kişi Elren Rane. İkinci kişi Messi Guat. Üçüncü kişi Kaan.
Zaten 3 kişiden de başka kişi yorum atmamış. Abi de şeye atanlar var. Onları da okuyayım en iyisi. En son attığımız videoya yorum atanlar da var. Onların arasında mesela en son videomuzu atan kişilermiş bunlar. Şeyleri de okuyayım ben en iyisi. Bunlar ikisi de user kullanıcı, yani isim koymamış. Yorum atmışlar. Keşke isim koysalarmış. İsimlerini okusaymışım. Arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.